Ee, Dilara İlter ben. Ee, otuz bir buçuk yaşındayım. <laughs> Etiler'de oturuyorum. Ee, politik bilimler okudum. Politik bilimler mezunuyum. Ee, ama yani daha okulu bırakmadan bir e, yani sanat, çizim, işte resimle ilgilenmeye başladım. Ee, okulu bırakmadan da bir kendi şirketimi kurup tasarım yapmaya başlamıştım zaten. Bayağı bir süre bununla ilgilendim aslında ama sonra işte hayat <laughs> derken şu anda e, hurdacılık yapıyorum. <laughs> Geri dönüşüm işindeyim aslında. Metal e, geri dönüşüm işi yapıyorum. Ya giyim benim için çok e, rahatlık ifade eden bir şey. Özellikle son yani son bir senedir böyle oldu. Ya benim için rahatlık deyince böyle genelde tek parça e, bir şey giymek çok mantıklı oluyor. O yüzden e, bunu giydim. Yani giy ve çık olarak benim için rahatlık e, anlamına geliyor çünkü. E, ve siyah tabii ki. <laughs> E, aynı zamanda da kolları bayağı bir bol ve yarası olduğu için yani beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Kumaşı da öyle. Herhalde en sevdiğim şeylerden biri rahatlık olarak. Tabii ki sanırım default benim için. Zara'dan <laughs> almış olabilirim, öyle hatırlıyorum. E, rahat olmak istediğim için muhtemelen saçımın da çok mutlu olmadığım bir gün olduğunu düşünerek bere taktım. Yani rahat olmak benim için biraz daha hani kendimi düşünmeden giyinmek anlamına geliyor. Bu da hani artık kombin olsun. Bir yere gidiyorsam rahat rahat şöyle atıp bari bir renk olsun diye e, çıktığım. Bunu da hediye gelmişti. Ya böyle rahatlık benim için biraz daha işte dediğim gibi yani tek parça giyinip ya da işte e, kendimi içinde rahat hareket edebileceğim, <laughs> dans ederek bir şey oluyor benim için kıyafet. O yüzden bu. Düşününce çok üzülüyorum ama işte bu önü kısa arkası uzun etekler. Bir daha asla. Bolero hiç olmadı. Ben bolero diyemem ama kısa ceketlerim vardı mesela. İçine uzun e, tunik giyerdim. Tunik çok korkunç bir şeydi o zamanlar. Mesela onlara üzülüyorum biraz. İşte alttan beyaz e, atlet giyerdik de alttan beyaz birazcık şerit çıksın diye öyle bir şey yapardık. Niye bilmiyorum mesela. Onlar korkunç <laughs> geliyor artık. İş görüşmesi olarak bu kıyafeti düşündüm. Zaten ben biraz anlattığım gibi biraz informal <laughs> takılmayı seviyorum. O yüzden kot pantolon uygun olacağını düşündüm. En azından kesim olarak daha ciddi bir form. Beyaz gömlek zaten. Ee, bir de böyle küçük bir şakası var. <laughs> Ne bunun adı? Takoz. İstakoz dediğimiz bir hayvan. Konuşurken rahat hissedeceğim şekilde giyinmek istedim. En azından iş görüşmesinde kendimi rahat hissetmem benim açımdan önemli. Ee, o yüzden kot pantolon bir nebze informal görünse de e, bu şekilde kombinleyerek biraz ciddileştiririm diye düşünüyorum. Yani hep rahat pantolon ve rahat tişörtler giydiğim için iş görüşmesinde en azından şoka sokarım gömlek <laughs> giyerek diye düşünüyorum.
Ya aslında garip olacak ama böyle ajan, <laughs> ajan filmleri ve dizilerini eskiden çok izlerdim. Ee, Alias diye bir dizi vardı sanırım. Ee, onun böyle her karaktere gir, işte girmesi, sürekli peruklarla kendini değiştirmesi işte. Ve hatta böyle ben de mesela anlık olarak çok giyinen bir insan olduğum için hani gün içinde nasıl hissediyorsam öyle giyinmek istiyorum birazcık. Ee, o benim modumu çok iyi yansıttığını düşünürdüm. Hatta o olmak isterdim böyle keşke ben de ajan olsam <laughs> diye. O yüzden yani her gün böyle farklı farklı giyinip kendimi iyi hissettiğim bir şey gibi görüyorum onu herhalde. Ona özenirdim. İlham almak için resimlere bakmak daha çok hoşuma gidiyor. Ee, resimle ilgilendiğim için biraz da hatta yemek yaparken de aynı şeyi hep düşünürüm. Yani görsel olarak güzel dursun. Ee, o yüzden beni böyle renkler, işte hatta o geçişler bazen, herhangi bir salon fotoğrafı, iç mimari fotoğrafı bile beni o an kıyafete böyle tetikleyebilir yani ne giymek istediğimle alakalı. Ee, ilk buluşmama herhalde böyle giderim diye düşünüyorum. Çünkü hem e, bayağı rahat bir kombin, içimdeki tulum aslında. Yani akşam yemeğe dönüşürse program, bir gündüz buluşmuşuzdur belki. Korona var. <laughs> Akşam yediye kadar yemek yeriz diye bir an böyle üstümü çıkarmalık bir tulum giydim içime. Bu da hani aslında çok da niyetim yok diye göstermelik. <laughs> Üzerime hiç umursamamışım gibi bir sweatshirt atımı ve tabii ki olmazsa olmaz bir bel çantası. Ee, üzerimdeki aslında şu andaki erkek arkadaşımın doğum günü hediyesi. Ee, altımdaki sanırım yine Zara, hepsi olduğu gibi. Ee, Eastpak. Çok güzel bir çanta çünkü. Bu da en sevdiğim Dunk'larım. Bu kadar. Bilmem ne anlatayım. <laughs> Kendim için <laughs> giyiniyorum desem çok politik bir cevap mı olur bilmiyorum ama son pandemiden önce çok daha nereye gittiğime göre insan, hatta kimleri göreceğim, aa şunu göreyim, göreceğim, üstüme şu ceketi atayım gibi böyle bir tavırlarım olurdu. İşte bu herhalde evin içinde sürekli dönüp dolaşıp aynı şeyleri görmek, aynı şeyleri giymekten biraz evdeki kıyafetlerimi değiştirmeye başladım. Önce öyle başladı. Sonra bir ara işte evde makyaj yapıp giyinme dönemim olmuştu. Nasıl evdeyim, bugün de bunu giyeyim. Hiç giymediğim, uzun zamandır giymediğim abiye <laughs> kıyafetlerim vardı. Onları böyle düzenledim dolabımda mesela. Onlara bakmak bile şu anda içimde bir hareket yapıyor aslında.
Parti kombini olarak bunu seçtim şu anda. Çünkü partiye aşeriyorum. Her ortamdaki partiye hazırım. <laughs> Ev, dışarısı, park hiç fark etmez. Kesinlikle ilk giyeceğim <laughs> kıyafetlerden biri bu olacak. Bu üzerimdekini hiç giyememiştim. Ee, zamanında alıp işte partiye çıkarım falan diye alıp böyle arkası da şeffaf falan. Ee, rahat olmam gerekiyor kesinlikle partide. Asla topuklu giyen bir insan olmadım hiçbir partide. Genellikle koştur ve tepinen bir insan olduğum için e, en rahat ayakkabımdan biri Vans'lar tabii ki. E, bu da yani hani göreceli olarak <laughs> partinin durumuna göre ışıltı katmak amacıyla düşünülmüş bir hareket. Bu zaten benim artık üzerime yapışmış, e, sanırım Zara'dan aldığım ama aslında aynısının Trendyol'da da <laughs> olan, her yerde aynısı olan bir ekoseli pantolon. Böyle yani ben genellikle ne bileyim çok e, ayakta ve hareket eden bir insan olduğum için hani rahat olmam gerekiyor diye düşündüm. Bu da şey işin ne bileyim şey kısmı falan kısmı. <laughs> Biraz süslü kısmı. Yani partilere süslü gitmeyi severim, yalan yok. Evet, buna saçma bir cevap vereceğim ama e, spor sütyeni. <laughs> Çünkü ben gerçekten yani evde de onunla yaşıyorum, dışarıda da onunla yaşıyorum ve sadece çamaşır olarak da görmüyorum bunu. Artık bir e, büstiyer görevi gördüğü için benim için e, belli spesifik bir marka beğendim ve onun kalıbını beğendim. Sürekli değiştire değiştire <laughs> alıp alıp her şeyin içine o kadar mutluyum ki yani o artık benim için spor sütyeni olmaktan çıkan ve hani kıyafetimin bayağı bir parçası haline gelen bir şey oldu. Her şeyin içine giyiyorum, gömleğin içine giyiyorum, evde giyiyorum, işte ofiste bazen ne bileyim hani bir kombin <laughs> yapıyorum. Ee, en çok bel çantası alıyordum bir ara. Çeşit çeşit, renk renk, işte oradan asayım, belime asayım. İşte annemin eskilerini alırdım hatta, çok vardı. Ee, şimdi işte biraz dışarı çıkmamanın getirdiği bir şeyle herhalde şu anda artık en çok eşofman almaya başladım. Eşofman altı, eşofman üstü ee, veya işte crop top böyle basit yani tek renk penye. O kadar basitleşti ki benim alışveriş anlayışım aslında. Yani desenli olacaksa işte full olsun, işte takım olsun, full look up yapayım. E, desensiz olacaksa zaten hemen her şeyi <laughs> atlayabilirim. Beyaz, siyah, daha çok siyah giymeye başladım galiba bu aralar.
Hmm, iyi bir kalıplı kot pantolon. Bence herkesin yani emin olduğu bir, çok kendini iyi hissettiği bir kot pantolonu olabilir. Ee, klasik iyi bir beyaz gömlek bence. Çünkü yani onu da çok farklı şekilde kombinlemek çok güzel bir şey. Ben seviyorum beyaz gömlek. Ee, bir de tabii ki askılı bir elbise. <laughs> Biraz kadın cevabı gibi oldu ama sonuncusu. Yani böyle kendimi hemen giyip çıkabileceğim üç tane hazır şey olmasını isterdim. Kot pantolon, beyaz gömlek ve elbise. Hiç düşünmeden hani ay bugün aklımda bir şey yok ne yapsam diye düşünürsem hani onu alıp giymelik şeyler diye düşünüyorum hep. Elbise olabilir o yüzden. Ee, daha çok yüzük takmayı seviyorum. Ee, şu anda yok. <laughs> Ee, kolye, küpe, yani olabildiğince aksesuarla aslında sade giyinmeye başladığım için galiba işte broş, ne bileyim saat, e, seviyorum aksesuar. Daha onları da sadeleştirdim. Ben çok e, eledim aslında. Kıyafet de eledim, aksesuar da eledim. Şu anda çok minimal bir demeyeyim, yalan olacak. <laughs> Eskisine göre minimal bir e, alanım var. Aksesuarlarım da öyle tek tüktür ama yani yüzük kesinlikle takmayı çok seviyorum. Çok sevdiğim bir parfümüm var. Genelde onu babama yalvararak <laughs> yurt dışına çok seyahat ettiği için dönüşlerde bana şu parfümü yeniler misin diye. Ee, kendim bayağıdır parfüm almadım çünkü biraz fiyatların artışından korkuyorum <laughs> açıkçası. Narciso Rodriguez'in For Her diye bir tane pembe bir parfüm var. Görsel olarak da koku olarak da beni anlatıyor <laughs> diyebilirim. Gerçekten bakıp bu benim diyorum yani. Çok güzel bir koku, ben onu çok seviyorum. Ya asla giymem dediğim şöyle, kendime yakıştırmadığım için e, bir e, babet ayakkabı. Yani olmuyor gibi geliyor bana bir şekilde. E, bir de galiba kot etek. Ki ben çok uzun süre benim okulun e, kıyafeti kot etekti. Böyle şort etekti. Şort kot etekti. Senelerce onu giydim giydim ama şimdi bakıyorum mesela <laughs> fotoğraflarıma, bana hiç yakışmıyormuş yani. Bilmiyorum ya da bana öyle geliyor. Biraz parantez bacaklıyım da. Onunla alakalı <laughs> galiba. Düz bir Berlin tişörtü. <laughs> Ee, en değerli şey benim için bu galiba. Çünkü ben bunu çok böyle mutlu olduğum bir Berlin tatilinden almıştım ve e, hediye shop'tan almıştım. İnanılmaz ucuza ve iki euro falandı. Ama oradaki yani benim modum o kadar mutlu. Hep bunu onu hatırlıyorum yani nedense bilmiyorum ama böyle şey, kendimi iyi hissettiğimde giydiğim, kendimi kötü hissettiğimde giydiğim, işte spora giderken giydiğim veya üzerine ceket atıp gece giderken giydiğim. En, yani benim için hem manevi değeri büyük çünkü ben Berlin'i çok seviyorum ve orada senelerce hep yaşama hayali kurmuştum.
Bana nedense böyle hani kendime dair bir şey hatırlatıyormuş gibi hissediyorum. Almanya'yı çok seviyorum, Berlin'i çok seviyorum. Bu eteği bilmiyorum. <laughs> Yani çok severek almıştım ve çok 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 denedim. Kestirdim, yırtmaç açtırdım. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Çok severek aldım. Ne hayallerle aldım. Bir türlü kendimde olduramıyorum. Atamıyorum. Atamayacağım. Muhtemelen seneye de atamayacağım biliyorum. Ee, ama giyemiyorum. Bir kere bile giymemiş olabilirim. Giyip çıkardığım çok oluyor tabii ki. Mesela akşam hadi bu, bu sefer bunu giyeceğim diyorum ve asla <laughs> olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Giyiyorum, çıkarıyorum, giyiyorum, çıkarıyorum ve olmuyor. Bu yani. Bu eteği bilmiyorum. Püsküllü şekilde kimler nasıl giyiyor, bana yardımcı olurlarsa sevinirim. Acaba Euro. Aa, sahte Cahide'den almışım. Ee, bu ceketi yani çok alakasız bir yerden alıp sonra kendime göre sevdiğim düğmeler alıp kendim şey yapmıştım, değiştirmiştim. O yüzden bunu çok seviyorum ve galiba kaybolsa çok üzülürüm. Çünkü hiç böyle cap cart renkli bir şey giymiyorum aslında ve en sevdiğim renklerden böyle kan kırmızısı gibi. Bunu çok seviyorum ve anlık kurtarıcım gibi. Bu kaybolursa <laughs> çok üzülürüm. Ya, muhtemelen bulurum bu arada aynısından ama böyle hani artık şey olur ya, o düğmesini ben yaptım, işte onu ben seçtim. Biraz böyle manevi değeri yükseldi. O yüzden galiba bu kaybolsa çok üzülürüm. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, epeydir oturup böyle üstümü değişe değişe bir kombin yapmamıştım. O yüzden heyecanlıydı benim için de. Güzel oldu. <laughs> Ee, normalde aslında tamamen böyleyim. Eşofman. Diğerleri hepsi e, heyecan dolu bir yolculuktu <laughs> benim için. E, umarım eğlenmişsinizdir. Ben bayağı eğlendim. Ee, bu kadar. Münhasır'a abone olun. Çünkü ben olacağım. <laughs> Olmayanlar arkadaştan sayılmıyor. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Münhasır.